Annecik, annelik, annecik gülme. Serdar git buradan. Bu çocuk organik kendiliğinden oldu. Burada çift çizgi mi var? Hamile sözü. Akasya Ana'ya hoş geldiniz. Evet, kader kısmet var mıdır? Burçlar hayatımızı etkiler mi? Yükselen nedir? Ay burcu nedir? Biz neyiz? Neredeyiz? Bu dünya bir toz ve gaz bulutu mudur? Ne yapacağız biz Serdar?
What is the Matrix?
<laughs> Evet.
Evet, konuyu oraya bağladık. Kader, uzun konu kısa anlatmaya çalışacağım. Bunu kısa anlatmaya çalışırken kendime ait böyle hani kestirme düşünce zincirleri icat ettim. Kelimenin Sümerce'ye kadar giden kısmını incelediğinizde, işte bunu bütün kutsal metinlerde de incelediğinizde karşınıza gerçekten doğa yasaları çıkıyor. Yani sizin çabanıza bağladık başlayarak. Yani e, gezegenin yörünge, yörünge kelimesiyle Sümerce'de hani eş anlamlı kullanılan bir kelime. Yani bu anlamıyla işte tanımında değiştiremeyeceğimiz konular, olaylar, durumlar varsa tabii ki doğal olarak bu geceden sonra gündüzün gelmesi, dünyanın dönmesinden daha mantıklı bir e, yanıt e, olamaz buna. Şimdi dolayısıyla hani neden sorusuna buradan devam ettiğinizde karşınıza büyük bilinmeyen çıkacak. Dünyada niye yaşam var? Niye başka gezegenlerde yaşam yok? Uzaylılar var mı? Mısır piramitlerini kim yaptı gibi. Böyle düşünmekten daha ziyade şöyle düşünmeyi tercih ediyorum. Yani aralarındaki harç malzemesi yirmi milyon ton taş. Aralarındaki harç malzemesi betondan daha sert. Şimdiki teknolojimizde yapmıyoruz. Bu Tanrıların Arabaları kitabı bizim ergenliğimizden beri hep ilgilendiğimiz konular.
Hı hı. Von Däniken.
Erich von Däniken hala yaşıyor. Şöyle düşünmenizi daha isterim. Hani bugünkü teknoloji yok olsa, yani taş ve sopa seviyesine gelsek, Albert Einstein demiş ya, üçüncü Dünya Savaşı'nı neyle yaparız bilmem ama dördüncü Dünya Savaşı'nı taş ve sopayla yapacağımızdan eminim diye. Ortalama otuz yılda yetiştirdiğimiz bir doktor, maydanozun Latince ismini ezberleyerek mezun olan o doktor, bir sonraki nesile çıplak gözle görmediğiniz alemin bir sürü bilgisini aktarmak zorunda, işini aktarabilmek için tabii ki aktaramayacak. İşte konu burada bizim için de hani zaten bir kaya dip diyebileceğiniz bir yere tosluyor. Hani böyle bu antik medeniyetler işte nasıl yok oldular? Bize bugünkü teknolojiyi yok etmek bir nükleer savaşla, bir tsunami felaketiyle, bir depremler zinciriyle.
Hı hı.
Biliyorsunuz iki bin on ikide hani yok oluyorduk ya, Maya takvimi falan.
Hı hı.
Dünyanın böyle bir sonu, bir işte bir kıyameti, bir şeyi var mı? İşte bu tür sorular hani büyük çapta da sorulabiliyor. İnsan bunu kendi hayatı içinde merak ediyor ve astrologlara genellikle de en çok bu yüzden geliyorlar. İşte kaderimde ne var? Orada yazılı olanı hani bana oku ve anlat diye geliyorlar. Çok zorlanıyoruz. Yani açıkçası.
Çünkü aslında neyi karşılayabilirsiniz?
Evet, şu an bunu anlatma fırsatını hani hakikaten e, teşekkür ediyorum. Bilmiyorum e, lafını astrologlar kullanmayı pek sevmiyorlar. Yani onlardan zaten bu beklentiyi de hani danışanın da müşterinin de beklentisi bu o yönde değil. Yani bir şeylerin bilmesini bekliyorsunuz. Şimdi zamanla ilgili bu sıkıntımızı hatırlayalım. Şimdi bir bardak su içtin. Tuvalete gideceğini söylemek, geleceğini bilmek.
Hayır, o bir neden sonuç ilişkisi.
İlişkisi içerisinde var diyorsun zaten. Anda gerçekleşecek.
Evet, zaten su içtiysem tuvalete gideceğim.
Evet.
Peki nedir bu zamanlama, doğru zamanlama falan peki var mı mesela?
Saat tam olarak kaçta işeyeceğini hiç söyledim mi sana bedenin?
Ama en azından biliyorsun ki ben eğer bir bardak su içtiysem ve oyuna çıkacaksam oyundan önce bir kere bir tuvalete girmem gerekir yani.
Süper.
Yoksa oyunun ortasında işerim.
İşte iyi bir astrolog seni en az bir yıl evinde yaşarsa dermişim. <laughs> En az bir yıl gözlemlerse bu anlattığın istatistiği sana özel yapabilir.
<laughs>
Doğum haritan genetik altyapının bu anlattığım programlarını okumamıza yarıyor. Şimdi bunun gezegenlerle ne alakası var anlamadan önce bu biyolojiyi hani bir kere daha hatırlatalım. İnsanoğlu yemek yemek, uyumak, üremek, uyanmak, fizyolojik bir sürü ihtiyaca sahip ve buradaki ihtiyaçlar gerçekleşirken kaderi hiç düşünmüyor. Bir bardak suyu içerken işte bu anlattığım fizyolojisini getirirken kaderi düşünmüyor. Kaderle ilgili birinci sıkıntı bu. Başıma neler gelecek? Çok acayip şeyler gelmeyecek.
Yani aslında ne yaparsan onu yaşıyorsun. Her gün e, yağlı yemek ve bilmem ne falan yersen elbette ki fıstık gibi bir hayatın olmama ihtimali yüksek.
Evet. Her eyleminin bir sonucu var. Yersen, yani yirmi yıl boyunca sigara içersen kanser olma riskini arttırırsın gibi.
Evet.
Şimdi bu olasılıklar zaten orada. Astroloji bu olasılıkları istatistik temelli bir iş olduğu için tahmin etmek üzerine dizayn edilmiş. Ha, iyi bir astrolog, seni hiç tanımayan bir astrolog, hayatın detaylarını bilmeyen bir astrolog da bunu iyice yapabilir.
Hı hı.
Senin için yapabilir ve çok etkilenirsin.
Peki şöyle bir şey var mı? Mesela süper dolunay geçirdik ve herkes artık biliyor.
Evet.
Eskiden böyle bir şey yoktu. Aa dolunay, aa ne güzel mehtap falan diyorduk. Şimdi biliyoruz ki o dolunay işte boğada gerçekleşmiş, süper dolunaymış falan filan. Bunun üzerimizde gerçekten bir etkisi var mı? Bunun üzerine mavra yapmak doğru mu yoksa sadece bu bir geyikten mi ibaret?
İnternet çıktı, mertlik bozuldu.
Evet.
Yani çok basit bir şekilde geriye dönelik o işte bu işi medyadan bu anlamıyla duyuran insanların söylediklerine bakarsanız aynı şeyleri sürekli tekrar edip durduklarını göreceksiniz zaten.
Evet. Evet öyle.
Yani dünya dört buçuk milyar yıl yaşında sakin olup dönmeye <laughs> devam ediyor.
Evet. Evet.
Yeni aylar, dolunaylar. Eskiden böyle değildi. Eskiden hani ya eskiden dediğim işte bundan atıyorum yirmi sene önce, otuz sene önce arkadaşlar arasında senin burcun ne muhabbeti vardı.
yirmi sene önce. Evet. Hı hı.
Sonradan yükselen katıldı işin içine. İşte ondan sonra ay burcun neye doğru geldi. Böyle hani as Evet yani astrolojinin terminolojisi hakkında kim ne kadar bilgiye daha fazla sahipse en fazla havayı o atıyordu.
Yorumcu nokta com yüzünden geldi o da.
Ama yani işin teknik kısmı hakikaten bu anlattığın tarzda biraz derin olmakla birlikte insanların işte yine bunu kadere bağlayacağız bu arada.
Hı hı.
Dolunaylar, yeni aylar gibi hani çok gözünüze batan olaylarda işte duygu durumlarının nasıl yükseldiğiyle ilgili hep farkındalıkları olduğu için işte ay bizi çekiyor, dünyadaki her şeyi çekiyor, benim de içimdeki duyguları çekiyor gibi hani anlamları var.
Hı hı.
Şimdi bunları e, bence bir başka videoda ben birazcık daha detaylı anlatayım.
Tamam.
Şu kader konusunu bir bu anlamıyla bir e, toparlayayım.
Arkadaşlar cidden şey buldum.
<laughs> Soru soruyorsun, korkma Munise.
Cevher buldum, ne yapayım? Evet.
Soru soruyorsun, gördüğün gibi başka bir soruya yol açıyor.
Tamam tamam. Kader.
Kader bu anlamıyla, en büyük anlamıyla hani bilmiyorum kelimesiyle aynı yerde inceleniyor.
Çok ben memnun oldum şahsen bu cevaptan, değil mi?
Evet, yani balık burcun, balık burcunun içerisinde ölüm de var.
Hı hı.
O bildiğiniz bilinmeyen, hani büyük kaderiniz dediğim konu da var. Bu anlamıyla hani düşündüğünüzde işinden çıkamayacağınız konular var. Çünkü orada bizim bireysel benliğin eridiği anlamları hani inceliyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden hani astrolojinin hakikat bakış açısından baktığınızda kaderin bu anlamıyla tek sonucu ölüyorsunuz olduğu gerçeği. Biz daha çok karma ile ilgileniyoruz zaten. Hani karma bitirilmemiş iş demek.
Hı
Yani siz bu dünya ile ilgili bu anlattığım what is the matrix, işte hakikat nedir sorusuna hani soracak bir bilinç seviyesine geldiğinizde karşınıza bu kavram çıkıyor. Çünkü kaderinizi tam anlamıyla yaşayamıyorsunuz. Genleriniz çocuk yaptıktan sonra özellikle o yaşamaya ömrünüzün yetmeyeceği bütün olayları o genler bir sonraki nesile aktarıyor.
Aktarıyor. Aa.
Evet.
Yani benim benim karmam aslında bir nevi çocukla devam edebiliyor ya da ataların karması devam edebiliyor.
Evet. Evet, ediyor. Bu anlamıyla kader halifeye ulaşmak tasavvufun bakış açısından da böyledir. Bütün ezoterik bilgilerinden. Yani mutlak tanrı onsa bizden dokuz olmamız bekleniyor. Anlaştık mı?
Anladım. Biraz fazlasıyla hem anladım hem hissettim. Hiç karşılaşmayı ummadığım bir biçimde.
Oldu.
Şimdi hazmetmeye çalışıyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar mevzu biraz uzayacak. Ben çok etkilendim. Eminim siz de öyle. Devamını iple çekiyorum. Bir sonraki videoda karmayla devam edeceğiz. Ee, haberiniz olsun. Bekliyoruz. Abone olun, abone.